Zerdeçal, uzun zamandır tıbbi amaçlar için kullanılan bir bitkidir ve günümüzde birçok kişi tarafından kullanılır. Bulundurduğu bileşikler sayesinde, insan vücuduna inanılmaz faydalar sağlayan bu besinin her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Zerdeçal tüketiminin faydaları nelerdir, nasıl, ne zaman ve ne kadar tüketilmeli, hep birlikte inceleyelim. Konumuza geçmeden önce ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Günde bir tatlı kaşığı zerdeçal tüketiminin faydaları nelerdir? Zerdeçal, vücudun sindirim sistemini rahatlatmak ve düzenlemek için kullanılan birçok besin takviyesinde bulunur. Ayrıca, bileşik içeriği ile sindirim yolunda oluşabilecek iltihapları azaltıp, özellikle mide problemlerine sebep olan Helicobacter pylori isimli maddenin büyümesini önler. Bu yetenekleri ile geleneksel olarak hazımsızlık, bağırsak bozuklukları için faydalı faaliyetlerde bulunur. Belirli aralıklar ile tüketildiğinde, sindirim sisteminde şişkinliğin oluşum riskini azaltır. Bağırsak hareketlerini düzenler ve mide asidini dengeler. Bu neden ile tüm sindirim fonksiyonları için olumlu etkileri bulunur. Bu besin, bağışıklık sistemini destekleyen bir baharat olarak bilinir. Zerdeçalın enflamasyona karşı olan özellikleri vücudun savunma duvarını güçlendirir. Ayrıca, bakteri, virüs ve mantar gibi zararlı mikroorganizmalara karşı çok etkilidir. Bol miktarda C vitamini, bağışıklık sisteminin güçlenmesine, vücudun bakteri ve mikroplara karşı korunmasına yardımcı olarak, soğuk algınlığı, nezle ve grip gibi virüs temelli hastalıkların kolay atlatılmasında etkilidir. Aynı zamanda bu inanılmaz bitki, üst solunum yolları hastalıklarının geçirilmesine de yardımcı olur. Nefes borusundaki iltihapları gidererek solunumu kolaylaştırır. Tüm solunum problemleri geçirilmesine dolaylı yoldan yardımcı olur. Özellikle boğazdaki hırıltı hissinin yaşandığı süreçlerde bir tatlı kaşığı bal ile biraz zencefil karıştırıp tüketebilirsiniz. Genel vücut sağlığının arttırılmasına ve serbest radikallerin neden olduğu problemlerin önlenmesine yardımcı olan antioksidanlar ve mineraller açısından çok zengin bir içeriğe sahiptir. Yüksek oranda A ve C vitamini ile bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı çok güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Bu besin, kalp sağlığını koruyucu özelliklere sahiptir. Kan basıncının düzenlenmesine dolaylı yoldan yardımcı olur. Zerdeçal, ayrıca kalp hastalıklarına karşı koruyucu bir etkiye sahiptir. Ateroskler gibi kardiyovasküler hastalıklara karşı koruyucu bir rol oynadığı bilinmektedir. Kan akış kalitesini arttıran zerdeçal, kan akışının sağlıklı bir süreç içerisinde devam etmesi için oldukça önemli sorumluluklar alır. Kardiyovasküler hastalıklara karşı damar sistemini güçlendirerek bir savunma hattı oluştur.
Dolaşım sistemine yaptığı faydalı katkılar ile, kanda bulunan lipid miktarını düzenleyerek, damar tıkanıklıklarının önlenmesine yardımcı olur ve kas kasılmalarına karşı koruma sağlar. Bulundurduğu asit, yaşa bağlı dejenerasyonların önlenmesine de yardımcı olmaktadır. Antioksidan içeriği ile kan şekeri seviyelerini dengeler. Zerdeçal ile hazırlanan bir bardak zerdeçal çayı, kan şekerinin dengede tutulmasına yardımcı olur. Özellikle kan şekeri dengesizliklerine sahip olan insanlarda, besinlerden alınan glikoz parçacıkları, vücutta bulunan protein maddelerine uygun olmayan bağlar oluşturur. Zerdeçal çayı, bu faaliyetin oluşum riskini düşürür ve glikasyon oluşum sürecini yavaşlatır. Aynı zamanda zerdeçal, beyin fonksiyonlarının arttırılmasına, stres ve depresyon gibi sorunların önlenmesine de yardımcı olur. Beyin hücrelerinin gelişimini ve çalışma fonksiyonlarını destekler. Bulundurduğu bileşikler sayesinde, beyinde problem çözme ve hafızanın iyileştirilmesine bağlı olan asetilkolin miktarının dengeler. Bu neden ile alternatif tıpta Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıkların önlenmesi için yardımcı bir besin olarak kullanılır. Aynı zamanda düşük dopamin ve serotonin seviyelerinin neden olduğu depresyon ile bireysel olarak savaşır. B. Uyku kalitesini doğrudan artırır. İçerisindeki vitamin türevleri, beyindeki elektrik sinyallerinin hızını ve kalitesini arttıran miyelinin oluşumu için oldukça önemlidir. Daha sağlıklı bir fizyolojik yapı için, bir kaşık zerdeçal, zerdeçal, kemik, kas tüm fizyolojik sistemi korumak için gerekli olan bir baharat, kemik yoğunluğunun arttırılması, kemik kırıklarının önlenmesi için potansiyel etkilere sahiptir. Ayrıca, zerdeçalın kas güçsüzlüğünü azalttığı ve ağrıları hafifletme özelliği yüksektir. Kasların iyileşmesi ve toparlanmasını hızlandırır ve kas ağrılarını hafifletir. Zerdeçal, aynı zamanda, vücut direncini arttırma potansiyeline de sahip, vücut sisteminin daha iyi çalışmasına yardımcı olarak, vücut direncini arttırır. Ve kemik dokusunu ve şeklini destekler. Uzun vadede kemik, eklem ve bağ dokusunu kuvvetlendirir. Aynı zamanda zerdeçal, karaciğer ve böbrek sağlığı için de faydalı bir baharattır. Doğru miktarda kullanıldığında organlarımızın daha iyi çalışmasına yardımcı olur. Toksin atıcı özellikleriyle böbrek ve karaciğer fonksiyonlarına dolaylı yoldan katkıda bulunur. Zerdeçal, karaciğerin daha etkili bir çalışmasını sağlayabilir ve toksinlerin atılmasını hızlandırır. Ayrıca, zerdeçalın böbreklerin çalışma fonksiyonlarına da katkıda bulunduğu bilimsel veriler ışığında kanıtlanmıştır.
Daha sağlıklı cilt ve saç dokusu için bir tatlı kaşığı zerdeçal, zerdeçal, cildin doğal bir şekilde iyileşme sürecini hızlandırarak çeşitli cilt sorunlarının önlenmesine yardımcı olabilmektedir. Ayrıca, cilt sağlığını arttıran biberiye, doğal bir etkisi sağlayarak, deri tabakasının en üst kısmında bulunan ölü katmanın çok daha hızlı ve çabuk bir şekilde değişmesine yardımcı olur. Tüm bunların yanında, zerdeçalın saç sağlığına olumlu etkileri bulunur. Saçın daha güçlü ve parlak olmasını sağlar. Bununla birlikte, içerisinde bulunan karnoson maddesi, kansere karşı koruyucudur. Aynı zamanda, antitümör ve antibakteriyel özelliklere de sahiptir ve vücut içerisindeki zararlı hücreleri arar, bulur ve nötralize eder. Peki zerdeçal tüketiminin herhangi bir zararı var mı? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Ne zaman, ne kadar ve nasıl tüketilmeli? Doğal bir baharat olarak güvenli bir besindir. Ancak bazı durumlarda tüketilirken dikkatli olunması gereken hususlar vardır. Belirli kişiler için yan etkiler oluşturabilir. Özellikle zerdeçalın yüksek miktarlarda tüketilmesi, mide ve bağırsak sorunları, mide asit seviyelerinin arttırılmasına, mide ağrılarına ve mide bulantısına neden olabilir. Ayrıca zerdeçal çok güçlü bileşiklere sahiptir. Bu neden ile kontrolsüz tüketildiğinde yapacağı yan etkiler gücüyle paralel olarak artar. Düzenli olarak ilaç kullanıyorsanız ve kronik bir rahatsızlığınız var ise, beslenme programınıza öyle güçlü besinleri eklemeden önce uzman doktorunuza danışın. Peki, zerdeçal nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Zerdeçal farklı yollar ile rahatlıkla tüketilebilir. En yaygın kullanım şekli, çay formudur. Ayrıca zerdeçal, yağ olarak tüketilebilir. Zerdeçal yağı, yiyeceklere, salatalara, smoothie'lerin içine eklenebilir. Zerdeçal tozu, yemeklerin içine, smoothie'lere veya çay formunda tüketilebilir. Zerdeçal çayını hazırlarken, eğer toz zerdeçal kullanıyorsanız, bir bardak çaya yarım tatlı kaşığı zerdeçal tozu eklemeniz ideal olacaktır. Eğer ham zerdeçaldan hazırlıyorsanız, zerdeçalları soyup beş on dakika kaynatmanız yeterli olacaktır. Zerdeçal birçok faydalı özelliğe sahip olan bir baharattır. Bağışıklık sistemi, sindirim, kalp damar, beyin, sinir sistemi, cilt ve tüm fizyolojik sistemimiz için vücudumuza pozitif etkilerde bulunur. Tabii ki de doğru kullanılırsa, uzmanlar, kronik rahatsızlığa sahip olmayan bireylerin haftanın bir iki günü, günde bir bardak zerdeçal çayı tüketmesini tavsiye etmektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza zerdeçal çayını ekleyin.